Şevkin. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. iki bin yirmi üç yılında Adana'nın Saimbeyli, Feke ve Tufanbeyli ilçelerini birbirine bağlayan karayolunda yolculuk yaptıkları otomobilin üzerine kaya düşmesi sonucu Pınar Kılıç, Dilek Altıparmak, Ümmühan Dilibilir ve Rahime Toprak adlı dört kadın öğretmenimiz gencecik yaşta ailelerini, öğrencilerini geride bırakarak ihmaller yüzünden yaşamdan koparıldı.
Sen söz istiyor musun?
Sürekli trafik kazalarının yaşandığı yolda bu elim kazadan sonra da birçok ölümlü ve yaralanmalı trafik kazaları oldu. Saimbeyli Himmetli Tıtrat arası Kısık mevkiinde bu kazaya rağmen hiçbir önlem alınmadı. Bu ölüm yolunda depremden sonra sürekli kaya kopmaları yaşanıyor. Bu karayolu Adana merkezini birçok ilçemize bağlarken ayrıca Kayseri ve Kahramanmaraşlı vatandaşlarımızın da kullandığı bir yol olarak biliniyor. Ölümlere, yaralanmalara, trafik kazalarına kayıtsız kalmayın, bir an önce önlem alın diyoruz.